Selam sevgili kardeşlerim. Ömer İbni Abdülaziz Emevi devletinde halife oldu. Onu beşinci Raşid halifeden sayarlar. İki sene gibi bir hilafeti var. Baya bir memlekette düzelme olmuştu. Öyle takvalıydı ki Hazreti Ömer'i örnek alırdı. İnsanlar onun halini görünce de düzelirlerdi. Meşhur meseldir. Ennasu ala suluki mulukihim. İnsanlar idarecilerinin gidişatı üzere. Dini üzere de derler, din ile gidişat, hayat tarzı zaten aynı şeydir. İdareciler iyi olan insanların arasından iyi idareciler çıkar. İnsanlar kötü olurlarsa aralarından kötü idareci çıkar. Fakat iyi idareciler de o insanları etkiler. Yani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar gibi alakalı birbirleriyle yani. Malikel mülk olan Allah Celle Celaluhu, eğer kullar Allah'a kulluk ederlerse, ibadet ederlerse, birbirlerine karşı hak hukuk riayet eder, merhametli olurlarsa, kendilerine merhamet eden bir idareci başlarını gönderir. Ama kullar Allah'ı tanımazlarsa, hak hukuku tanımazlarsa ve birbirlerine haksızlık, zulüm ederlerse, Allah da onlara kendilerine zulmedecek, haksızlık edecek bir idareci gönderir. Boşa başınızdakilere sövmeyin diyor Allah Celle Celaluhu. Kötü söylemeyin. Kendinize bakın. Maide suresinden bir ayeti kerime. Aleykum enfusekum. Size kendi nefsiniz lazım. Kendi nefsinizi ıslah etmeye bakın. Kendi nefsinizin derdine düşün yani. La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Siz hidayette olursanız, doğru yolda giderseniz, dalalette olanlar size zarar vermez. Biraz sağlam duracaksınız. Etkilenmeyeceksiniz yani. Her neyse değerli kardeşlerim. Ömer İbni Abdülaziz devletin hazinelerinden maaşını almaz, kendi elinin emeğiyle geçinmeye çalışırdı. Bu arada bir katırı vardı. Onu işçisine verir, çarşıda çalıştırır. Onun emeğinden, ücretinden geçirmeye çalışırdı. Bir gün işçisi kendisine muhtad olandan daha fazla bir para getirdi. Bu nedir dedi, bu fazlalık niye? Efendim bugün çarşı pazar kalabalıktı, iş çoktu. Dolayısıyla çok para kazandım dedi. Desene dedi, Sen bu hayvancağızı çok çalıştırdın, haddinden fazla çalıştırdın. Sen o tarafa bakıyorsun. Çarşı pazar kalabalıktı, iş çoktu. Ama hayvanın da bir hakkı var. Yapabileceği bir iş var. Sen onu fazladan çalıştırdın, hakkı geçti. Üç gün katırı istirahat ettireceksin <laughs> dedi. Katır üç gün istirahat etti. Hayvan hakları. Hayvan hakları. İnsan hakları. Çevre hakkı. Bir gün Peygamberimiz arkadaşlarıyla giderken bir deve hafif ses çıkararak geldi. Ön ayaklarını Peygamberimizin önünde yere koyarak çöktü ve mırıl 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 ona bir şeyler anlattı. Devenin de gözlerinden, Peygamberimizin de gözlerinden yaşlar akıyordu. Bunun sahibi kim dedi? Benim ya Resulallah dedi. Allah'tan kork dedi. Allah'tan kork deve hakkında. Senden şikayet ediyor. Haddinden fazla yük vuruyor, yemini suyunu hakkıyla ödemiyorsun diyor. Allah'ın bu dilsiz mahlukatına merhamet et diyor. Efendimiz ona biraz ağır nasihat ediyor. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde var olan her şey Cenab-ı Allah'ı zikreden bir canlı türüdür. Biz bu taşları, biz bu kumu, çakılı, ağacı zikretmiyor mu zannediyoruz? Yusebbihu lillahi ma fis-semavati vel arz. Yerlerde ve göklerde her ne varsa Allah'ı tesbih ediyorlar. Canlıdırlar yani. Allah'ı biliyorlar. Allah'ın kendileri hakkında koymuş olduğu şeriatını yaşıyorlar. Haddinden çıkmıyorlar. Haddilerini biliyorlar yani. Çünkü Allah onlara bir kanun koymuştur. Allah'ın bu kanunlarına bizde genellikle sünnetullah denir. Güneş oradan doğacak, buradan batacak, milim şaşmaz. Gece gündüz, ilkbahar yaz, sonbahar kış. Yağmur zamanında yaşar, rüzgar zamanında eser. Allah'ın koyduğu bir kanun vardır. Bir cismi havaya atarsanız düşer, yer çekimi kanunu. Allah'ın koyduğu kanundur bu. Bir gün bu kanunu kaldırdığı zaman kıyamet kopacak zaten.
Merhamet etmek lazım. Hatırlatırım sizlere. Aziz Mahmud Hüdayi'nin kıssasını bilirsiniz. Ne diyordu şeyhi? Başka şeyhler için de anlatılır. Üftade Hazretleri kıra gitmişler. Hadi herkes şeyhine biraz çiçek toplasın. Talebeler toplayıp geliyorlar. Üftade Hazretleri bekliyor, bekliyor. Aziz Mahmud Hüdayi gelmiyor. Büyük bir alim, kadı sonradan intisap ediyor. Az zamanda çok mesafe alıyor. Bu da bazılarının dikkatini çekiyor. Haset, kıskançlık damarları biraz kıpırdıyor. Şeyh Efendi onlara bunun hak ettiğini, boşu boşuna kısma, kıskanmamaları lazım geldiğini anlatmak için böyle bir yola başvurmuş. Akşama doğru Aziz Mahmud Hüdayi sapı kırılmış, rengi solmuş bir çiçekle geliyor. Diyor efendim, oğlum diyor, bunu mu getirdin bize? Bak arkadaşları ne güzel rengarenk çiçekler getirdi. Efendim ben de gördüm o güzel çiçekleri rengarenk. Hepsini elimi uzattıysam baktım ki Allah'ı zikrediyorlar. Canlıdırlar. Kopar, koparamadım, kıyamadım. Allah'ı zikreden bir canlının boynunu kırıp susturmaya kıyamadım diyor. Sonra gezerken baktım ki bunun sapı kırılmış, canı çıkmış, Allah'ı zikretmiyor, ses gelmiyor. Bunu aldım size getirdim diyor. Etrafındaki talebeler başlarını yere eğiyorlar. Sevgili Peygamberimiz durgun suya bevletmeyin diyor. Ağaç altı gölgeliklere pislemeyin diyor. Sayıyor böyle. Bunların hepsi mahlukata şefkat. İnsandan başlayarak bütün hayvanlara, bitkilere, dağlara, taşlara, cansız varlıklara şefkat ve merhamet. Koca hükümdar, halife, Emevi hükümdarı, hatırın kaygısında. Sen ona bugün fazla yük vurdun, fazla çalıştırdın, üç gün istirahat vereceksin diyor. <laughs> Subhanallah. Değerli kardeşlerim, şefkat ve merhamet bambaşka bir duygu. Önümdeki bir kitap var. Orada bir kıssa okudum. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin bir talebesi varmış.
Uygunsuz bir vaziyette yakalanmış. Yani herkes yapar da fakat medrese talebesi bir tekkenin müridi yaparsa e işte biraz fazla olur. Yani o umulmadığı için. Bu normaldir. Herkes insan ama alimler biraz daha fazla dikkat etmesi lazım. Biliyorlar, daha fazla dini yaşayacaklar. Herkes zinadan kaçar ama kaçması lazım da ihtiyar yaparsa bu zinayı daha bir ayıp olur yani. Bir cahil genç yapsa neyse ona da haramdır. Hoş görmüyoruz da fakat tutar bir ihtiyar zina yaparsa. Hadi yaptın yaptın. Bunu kapı komşu ya da yakınlarınla yaparsa, tanıdığın insanların, dostların yakınlarıyla yaparsa vesaire işte. Neyse. Yani değerli kardeşlerim, bazı şeyler bazı insanlardan beklenmez, umulmaz, daha bir ayıp olur yani. Anlıyorsunuz. Şimdi o talebe de insan, insanlık hali böyle bir ayıpla yakalanmış. Tabi kimse tuğ sana, şununla da ilim yolunda bir talebesin, Cüneyd-i Bağdadi gibi bir insanın talebesisin, hem de müridisin. Yakışır mı dediler mi demediler mi bilmiyoruz. Kitapta yazmıyoruz ama büyük bir ihtimal <laughs> demişlerdir. Adam suçu meydana çıkıp böyle utanınca medreseye gidemiyor. Hocasını terk ediyor, dersleri terk ediyor. Onunla beraber Cenab-ı Allah'ı zikretmeyi de terk ediyor. Kaçıp gidiyor. Merak ediyor halini ama sabrediyor. Bir gün çarşıda giderken talebeleriyle Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri o talebesini görüyor. Talebe de onu görüyor. Başını yere eğiyor ve yönünü çevirerek hızlıca oradan uzaklaşıyor. Utanıyor çünkü.
Cüneyd-i Bağdadi etrafındaki talebelerine diyor ki, evlatlar siz yolunuza devam edin. Benim yuvamdan bir kuş kaçtı, onu tutmaya gidiyorum diyor. Ve peşine düşüyor talebenin. Talebe gidiyor, o arkasından. Talebe arkasına baktığı zaman üstadının geldiğini görüyor. Daha bir hızlanıyor utançla. El ayağa dolaşıyor, bir sokağa giriyor. O sokakta çıkmaz sokakmış. Varıyor duvara, tak kafayı vuruyor. Yer yarılsa da içine girse. Üstadı yanına kadar geliyor. Evlat diyor. Size kitaptan okuyayım orayı. Evladım, nereye gidiyorsun? Kimden kaçıyorsun? Bir hocanın talebesine yardım ve himmeti asıl böyle zor günlerinde olur dedi. Ve onu şefkatle bağrına basıp dergaha götürdü. Hocasının ellerine kapanan talebe yaptığı masiyetlere pişman olup tövbe etti. Ben bu kıssayı okurken birden büyük mahkemede olduğumuz hissine kapıldım. Tefekkür ettim, düşündüm yani. Herkes hesaba çekiliyor. Biz hesaba çekiliyoruz. Kitabımız önümüzde. Ulan nasıl bir kitapsın sen? Vicdansız, merhametsiz. Her şeyi yazmışsın ya. İrili ufaklı, ayıp dememiş, iyilik dememiş. Her şeyi yapmış. İnkar edemiyorsun ki. O sen yapmışsın, orada duruyor. Yer yarılsa da içine girsem diyorsun, giremiyorsun. Şimdi sana soracaklar. Ne bu ne? Ne bunlar? Yakışıyor mu sana? Ben de biliyorum yakışmıyor. E ne olacak? Yapılmış bir kere. İşte o talebe gibi o. Biz de o talebe gibiyiz. Kaçamazsın ki. Allah'tan kaçılmaz ki. Ne olur Yüce Rabbimiz bize de Cüneyd-i Bağdadi'nin talebesine dediği gibi, hocalık böyle yerlerde evladım, ben senin zor günlerinde yanında olmayacağım da ne zaman olacağım dese de Rabbimiz, neyse sen madem ki bana inanıyorsun, ben de senin bu günahlarından vazgeçiyorum <laughs> dese, dese ne güzel olur.
Bu işi elde etmenin kestirme yolu merhamettir. Merhamet edene merhamet edilir. Siz mahlukata şefkat ve merhamet ederseniz Allah Celle Celaluhu yürü ben senden daha merhametliyim der ya. Der mi? Tabii ki der. Peygamberimiz anlatıyor. Beni İsrail'de fahişe bir kadın vardı. Yolda giderken çölde bir kuyu başında susadı. Su içti. Baktı ki topraktaki rutubeti yalayan bir köpek var. Dilini çıkartmış. Dedi bu da ciğer taşıyor. Bu da susamış. Tekrar kuyudan bir zahmetle, o zaman tabi tulumba yok, iple kundurasıyla beraber ayakla su çekti ve köpeği suladı. Allahu Teala dedi ki diyor Peygamberimiz, ey kadın ben senden daha fazla merhametliyim. Sen o köpeğe merhamet ettin, ben de sana merhamet ediyorum. Kadın tövbe istiğfar ediyor, yolunu değiştiriyor, güzel bir Müslüman oluyor. Allah'ın affına, mağfiretine mazhar oluyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, merhamet. Merhamet. Davud-u Tai'nin önüne bir talebesi yiyecek getirdi böyle bir tepsi içerisinde. Efendimiz lütfetmez misiniz? Sizin için biraz et hazırladım dedi. O da baktı, baktı, baktı. Dedi ki falan yetimlerin durumu nasıl? Eyvah dedi adam. Efendim onların durumu bildiğiniz gibi. Ben onlara da bu yemekten yaptıracağım. Siz de çoktandır böyle güzel bir yemek yememişsinizdir. Biliyorum burada. Oturuyoruz beraber. Bunu siz yiyin. Onlara da yok dedi. Bu yemeği onlara götür. Takip ediyor. Mahallesinde yetim var. Böyle güzel yemekler yiyemiyorlar. Bazen aç kalıyorlar. Onların hali nicedir diyor. Adam ne desin? Halleri iyi diyemez ki, halleri kötü. Kestirmeden bildiğiniz gibi deyince götür onlara diyor.
Hazreti Ömer'e de güzel bir yemek geldiğinde sormuştu. Benim halkımın hepsi bu güzel yemekleri yiyebiliyor mu? Hayır deyince alın bunu götürün şehitlerin yetimlerine. Cenab-ı Allah'ın merhametine mazhar olmak için ellerindeki iyiliklerden infak eder Müslümanlar. Gece, gündüz, açıktan gizli yalvarırlar. Kabul buyur ya Rabbi. Adamın biri büyük velilerden, ismini şu anda hatırlamıyorum. Benim bir amelimi Allah kabul etse var ya, bir amelimi, bir tanesini bayram edeceğim diyor. Niye? Çünkü Allah buyuruyor ki Allah muhlislerden kabul eder. Söz uzatmak istemiyorum değerli kardeşlerim. Merhametli olalım. Çevremize duyarlı olalım. Gönlümüz zikrullah ile yufkalaşsın. Fakir fukarayla oturup kalkalım. Hastaları ziyaret edelim. Mezarlık ziyaretinde bulunalım. Dünyanın fani olduğunu görelim, aldanmayalım. Ey gönül, madenin ne kadar yufka, yeter ağlamana bir kuş ötüşü diyor Necip Fazıl rahmetullahi aleyh. Engin gönül, yufka gönül, temiz gönül, temiz kalp, selim kalp, arı duru bir kalp. İçinde hiç kimseye karşı bir kötülük düşüncesi olmayan, kin ve nefret olmayan bir kalp. Kendisine yaramazlık yapılmışsa da, şahsına yapılmışsa benim hakkımdır, bağışladım diyebilen bir kalp. Din aleyhinde bir şeyler yapılmışsa onun bir sahibi var, Allah'tan tövbe etsin. Ben bana düşen haklarımdan vazgeçiyorum diyen bir kalp. Yeryüzünde hiç kimsede hakkım yok, herkese hakkım helal olsun diyebilen bir kalp. Ya Rabbi bize de nasip eyle. Bize de nasip eyle. Biz de canı yürekten istiyoruz. Nasıl elde edilir? Yolunu da gösterirsin dilersen, öğretirsin de, başarılı da kılarsın. Senden istiyoruz. Hem kendimiz için istiyoruz, hem bütün Müslüman kardeşlerimiz için istiyoruz. İhsanını ihsan eyle bize ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Hoşça kalın ve selam.